Siz neler söylersiniz iki cümle? Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim yani?
Vallahi Cumhurbaşkanı adayı bu milletin yediden yetmişe kimi kol, kollayıp kucaklayacaksa o. Bugün burada insanları kalkıp da birbirine kırdıran, insanları ayrıştıran, Kürtler oy verirse iyi, Kürtler oy vermezse terörist, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu memleketi kim koruyup kollayacaksa, eğer o olabilir bu saate kadar ya yapamadı ya da yaptı, fark etmiyor. Bu milleti komple kollayacaksa gene o gelsin. Gene başta dursun. Ama bu millet burada kalkıp ben burada konuşurken vay bu C H P'li vur bir tane, vay bu AK Partili vur, öyle yok. Bu da benim kardeşim, o da kardeşim, bu da kardeşim, biz hepimiz kardeşiz. Köprüden önce son çıkış. Bu seçim köprüden önce son çıkış. Ya millet batacak ya millet çıkacak. Bak burada herkes biliyor. Burada herkes biliyor. Bugün Meksika Cancun sınırları patlama yaşıyor. Pasaport, pasaport polisine geliyorsun, bakıyor Türk pasaportu. Seni deport ediyor. Bütün gençler kaçıyor. Benim de burada hem mikrofona hem buradakilere. Kardeşim ben AK Partiliyim, ben C H P'liyim, ben H D P'liyim, ben M H P'liyim ama insanım. Ben insanım. Kim gelip bu insanları, bak ben bu kamera var diye de söylemiyorum. Kim gelip bu insanları birbirine kırdırıyorsa, kim gelip oradan insanları birbirine böyle düşman ediyorsa Allah onun ne bu dünyada ne öbür dünyada yakasını bir araya getirmesin. Kardeşim ben Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Kürt asıllı bir insanım. Ben Kürdüm, ona oy verdim diye terörist değilim. Ben M H P'ye verdim diye ben vatan haini değilim. Ben Kürdüm, bu bıyığı bırakırım. Kimseyi bağlamaz. Bana bakan kendine baksın. Anladın? Bu köprüden önce son çıkış. Bitti. Bitti. Yasalara karşı kimse demiyorum saygısızlık yapsın. Ama kardeşim gelip oradan ben H D P'ye verdim, ben M H P'ye verdim diye düşmanlık yapma. Bunun da suçu yok.
Herkes istediğine verebilir oyunu.
Bunun da suçu yok. Suç kimin biliyor musun? Suç kimin sana söyleyeyim mi? Suç arada var ya böyle milleti birbirine sokanlar. Gir TikTok'a bak. Biri oraya o bayrağı asmış, biri oraya o bayrağı asmış. Lan hepimiz Türk'üz, Türk. Türk. İyi çek. Hepimiz Türk'üz. Türk'üz. Bu, ins- bu ülkede beraber yaşıyoruz. Ben Kürtçe de konuşurum, Arapça da biliyorum. Bu kamera var diye de kimse gelip yok bu e, e, ekonomi iyidir. Neresi iyi kardeşim? Neresi iyi? Hiç ekonomi iyi değildir. Ben bir bilet aldım dört yüz milyona. Buradan İstanbul yüz yetmiş milyonaydı. Yalansa yalan deyin. Yalansa yalan deyin. Heh, bu ülkede yaşamak istiyorsak bu seçim köprüden önce son çıkış. Devletin bütün kademelerine hepsine saygımız sonsuz. Ama baştakilere yalvarıyoruz. Artık bizi bir düzene sokun. Millet kaçıyor. Millet kaçıyor. Millet kaçıyor. Bize sahip çıkın. Allah'tan sonra size dua ediyoruz. Aha be, Aha ben de, aha ben de ben de kaçıyorum. Bak pasaportum geldi. Ben de çünkü kardeşim aldığım, kazandığıma, harcadığıma yetmiyor. Bir sigara alıyoruz otuz beş. Bir yemek yedim ya, bir kuru fasulye, bir pilav. Olur mu yetmiş milyon kardeşim? Bir kuru fasulye. Onun ölçüsü ne, masrafı ne? Yeter be. Yeter Allah için yeter artık ya. Ya çorbayı geç dayı, bir kere bir kerelik olsa tamam yiyelim. Her gün böyle yani, her gün böyle. Ben son lafım nedir biliyor musun değerli abim? Allah rızası için diyorum. Bu kamerada bak, bu kamerada kim duyuyorsa kim ediyorsa elinizi vicdanınıza koyun. Bu seçim köprüden önce son çıkış. Herkes herkes yok bu böyledir, yok bu teröristtir. Kimse terörist değildir. Ben askerliğimi Hakkari Çukurca'da yaptım. Ben ben askerliğimi Hakkari abi kim bak ne diyorum? Allah Allah'la vicdan, Allah'la kendi vicdanı arasında. Bu seçim köprüden önce son çıkış. Şu kafayı çalıştıracak insanlar. İşte çalışacak, çalışmasa ne olacağız? Afganistan olacağız. Bu kadar diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum. Gel abi.
Ben bir şey diyemem.
Gel. Siz neler söylersiniz?
Ben, ben Cumhurbaşkanı adayım mı?
Size göre Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı? Yani kim Cumhurbaşkanı adayı? Hani mevcutların içinde kim olmalı Cumhurbaşkanı?
Ben ben Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun başka kimse yok.
Yani kurtarırsa Kılıçdaroğlu mu kurtarır diyorsun?
O kadar. Ha, kurtarır.
Ne yapar mesela?
Kurtarır.
Kılıçdaroğlu'nun en çok neyinden etkilendiniz?
Yok.
Vaat olarak yani açıklamalarından mı etkilendiniz?
Ya ben söylemiyorum.
Ha sizi ne tatmin etti onu soruyorum, merak ettim.
Ya ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu, başka kimse yok. Ha.
Onu görmek istiyorum diyorsunuz.
Ha, onu görmek istiyorum. Ha.
Siz neler söylersiniz? Siz, sizin adayınız kim?
Ben de adayım Millet Partisi. Yani millet adayı. Kimse, ya kimse ona verecek.
Kılıçdaroğlu.
Yani sonuçta bir aday var. O da şey Tayyip Erdoğan. O gitsin de bir başka birisi gelsin yani.
O gitsin, kim gelsin gelsin.
Ne?
Ekonomik koşullarda memnun musunuz? Yani geldiğimiz ekonomik koşullar mı sizin tercih sebebinizi değiştiriyor?
Ya ne aklı? Aklımız batmış, batmış.
Vallahi altı sıfırı sildi. Şimdi on iki sıfır var. Net özet değil mi?
Ben Viranşehir'den otobüs, ben beş yüz bin lirayla buraya geldim.
altı sıfır vardı. Dolar e, dolar beş liraydı.
beş yüz bin. beş yüz yetmiş lirayla geliyorum.
Dolar şimdi yirmi, yirmi milyon.
Eskiden iki yüz otuz kağıtla geliyorum.
Yani eskiye göre beş milyondu. Şimdi yirmi milyon. Ülkenin nereye geldi, nereden nereye geldi zaten belli oldu. Onun için ülkenin değişmesi lazım. Ama bu değişmesi için de halkın, e, aydın, aydın halkın bir an önce e, vicdanına e, danışarak değiştirmesi lazım yani.
Doğrusunu, tercihini sandıkta
De, de tercihini, te, tercihini doğru yönden kullanması lazım, evet.
göreceğiz sandıkta.
Son olarak şöyle diyeyim, şöyle diyeyim. Bay Kemal, Bay Bay Kemal, one minute Bay Kemal. Selam sana Türkiye'm, bak geliyor Bay Kemal. Doğan güneş doğacak, her şey güzel olacak. Millet hayal, herkes hayal kuracak, rüya bile görecek.
Bay Kemal, Bay Bay Kemal, bak geliyor Bay Kemal.
Abi bak bize ben bir şey söyleyeyim bak. Bir de son bir şey. Şimdi adam çıksa herkes tabii Erdoğan'ı sevmek zorunda değil. Kılıçdaroğlu'nu sevmek zorunda değil. Tamam mı? Adam çıksa bir kitap yazsa, Kur'an-ı Kerim bizim şeyimiz, kitabımız değil mi? Adam kitap yazsa herkes buna tapacak. Herkes bu kitaba tapacak. Bunu Erdoğan çıkarttı, buna tapacaklar. Anladın mı? Adam çıkıyor televizyonda diyor ki Peygamber Efendimiz gelmeden önce Erdoğan gelseydi diyor en çok oyu diyor o alırdı diyor. Lan desene kardeşim sen sen bunu konuşamazsın. Sen bir de bu adama bir, bir şey yap. Bir de buna yap. Lan insanlar ayrıştırdılar, ayrıştırdılar tamam mı? İnsanlar ayrıldı. Herkesin Müslümanlığı, herkesin dini, imanı, herkesin kendine. Sen de namaz kılarsın, orucunu tutarsın, şeyini yaparsın. Ayrıştırmayacak kardeşim ya. İnsanları ayrıştırdılar ya. Ya daha doğrusu bıktık yani. İşin gerçeği bıktık yani. De ben de bıktım. Ev kirası olmuş varsak gibi yerde sekiz milyar, on milyar. Adam sekiz buçuk milyar maaş alıyor. Bu adam çocuğunu mu okusun, kirasını mı versin, şeyini mi yapsın? Al işte. Ha? Hükümet kardeşim ne olacak? Ya, yatırım yok, yatırım şey yok.
Şimdi dur bir şey diyeceğim. Canım değerli abim bir şey. Görüşüne saygı duyuyorum. Herkesin görüşüne saygı.
Ya tabii herkesin görüşüne saygımız var.
Buradan aşağı inerken şu ileride çantacıya girdim.
He, evet.
Çantayı sordum. Bak aynı marka çanta. iki yüz lira dedi. Dedim abi dönüşte alacağım. Geldim şu aşağıya sordum. üç yüz elli lira dedi. Aynı marka aynı çanta. Sırt çantası. Pasajın içine girdim. Aşağıda pasajın. Bana beş yüz lira fiyat çekti. Aynı marka aynı çanta. iki yüz lira yukarıda, beş yüz lira aşağıda. Şimdi bunu devlet mi yaptı?
Fırsatçı mı olduk yani?
Ya,
Yani
Fırsatçı.
abi ama üretim yok Türkiye'de.
açık. Bunu devlet mi yaptı abi? Aç gözlü insanlar yaptı. Şerefime namusuma aç gözlü insanlar yaptı.
Abi zaten Türkiye'de üretim yok. Bir de Türkiye'de üretim yok, üretim.
Bak aynı çanta iki yüz lira, aynı çanta beş yüz lira.
Tamam, o fırsatçılar da var. Bak o fırsatçılar da var.
Ama bütün her şeyi devlete yüklememek lazım abi.
Ya devlet ama üretim yok, üretim yok.
Şimdi yani abi ben istiyorum evime sekiz bin lira gelsin desin ki sen niye istiyorsun sekiz bin lira?
Tamam, devletin başında kim var? Denetim
Ha,
Tabii
yapması lazım bak.
yapıyor
Ben
denetim yapması lazım.
bak şimdi yapılıyor abi.
bir Kürt'üm bak. Denetim yapması lazım.
Yapılıyor abi.
Belediye emir verecek ki em zabıtaları koyacaklar abi.
Görüşünüze saygı duyuyorum. Herkesin görüşüne saygı duyuyorum.
Herkesin biz de saygı diyoruz yani.
Herkes derdini anlatacak abi.
Ha, herkes derdini anlatıyor.
Herkes derdini anlatacak.
Söyle, herkes aç. Sen aç mısın, aç değil misin şu anda?
Buyur canım kardeşim.
Yani. Ya hayır zaten Türkiye'de üretim yok.
Kurban bir şey diyemiyorum. Yani ben ben de almak. E şimdi döndüm geldim yukarıdan çantayı aldım ben.
Beyefendi. Beyefendi.
Buyur abi.
Şimdi hep beraber konuşursak, hayır, hayır, size göre Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
Eşim orada, ben gitmem lazım abi. Heh.
Yani kim ülkeyi yönetmeli daha doğrusu? Sizin adayınız kim?
Abi milletin huzuru için gerçek söylüyorum, AK Parti'nin yeniden gelmesi lazım abi.
Erdoğan'ın devam etmesi lazım.
Erdoğan'ın yeniden gelmesi lazım.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ya Türkiye'de üretim yok.
Size göre kim olmalı?
Abi valla
Kim yönetmeli?
Bize göre Selahattin Demirtaş olması lazım.
hayırlısı kimse o olsun. Hayırlısı kimse olsun.
Selahattin Demirtaş.
Halka kim iyi geliyorsa olsun.
Dayı. Erdoğan olduğu sürece hepiniz her zaman aç kalacaksınız.
Aynen öyle.
Dayı.
Bizim bizim bir
Bravo Serdar.
Memnunsanız kalsın Erdoğan.
tane Diyarbakırlı vardı ya, diyor diye altılı masada altı kişi, beş erkek, biri dişi. Erdoğan çekecek bir şey, Selahattin vuracak vuruşu.
Abi bize, ben de bir şey söyleyeceğim. Bize diploması olmayıp başbakan olmadan önce ben başa geçersem altmış beş yaş üstü insanların siyaset yapma yasağını getireceğim deyip şu an altmış dokuz yaşında olup Cumhurbaşkanlığı adaylığı koyan diplomasız bizi yöneten değil, bizi hapishanede bile beş altı kitap çıkaran, okumuş, bil-, bilmiş, ne dediği belli, aklı başında adamlar lazım. Bize gönüllerin adamı Selahattin Demirtaş gibiler lazım. Şu an kimin zarına giderse gitsin abi.
Bize dayı.
Yemin ediyorum şu an Selahattin Demirtaş H D P'nin, Kürtlerin arkasında durmayıp hangi partinin şu an baştan sıfırdan bir parti kursa yemin ediyorum direkt ülkenin başına gider.
Tamam da aday, aday olanlardan konuşalım. Şimdi Demirtaş şu anda
Yok.
Aday işte
aday değil yani.
Şu an abi tek bir şey söyleyeceğim.
Selahattin Demirtaş.
Aday olaylardan şu an kararsızım abi.
Adama izin vermiyorlar ki bir türlü aday olsun.
Kılıçdaroğlu'ndan da korkum var. Zaten Erdoğan'dan hiçbir şekilde ondan hiçbir cacık olmaz. Şu an herkesin önünde hiçbir korkum yok. Ondan hiçbir cacık olmaz. O bizim hayatımızı sikti, sikti mahvetti bizi. Ne gençlik ne bir şey. Şu an sokakta yirmi otuz arkadaşım vardı. Hepsi Almanya'da, hepsi başka devlette. Herkes kaçtı gitti.
Herkes kaçıyor, herkes.
O bizim geleceğimizi, her şeyimizi bizden aldı.
Türkiye diye bir şey yok.
O bizi mahvetti.
Türkiye diye bir şey yok Erdoğan olduğu sürece.
Gelecek olan derse Meral Akşener, ya siyaset, menfaat, her şey var. Kılıçdaroğlu'dur, Muharrem İnce'dir, Erdoğan'dır. Hiç kimseye inanmıyorum ben.
Dayı.
Ama değişim şart. Bildiğim tek şey değiş.
Dayı. Selo'dan başka kurtuluşumuz yok, yok.
Selahattin başka kurtuluşumuz yok. Onu da işte bizi kurtarabilecekleri de işte böyle korkuyorlar. Doğruları, doğruları söyleyen herkesi böyle hapse atıyorlar.
Kızılay, Kızılay depremzedelere yardım edeceğine parayla çadır satıyor ya.
Bu yani deprem oluyor abi. Deprem oluyor. Adam diyor bizim şeyimiz böyle böyle, depremden iki yüz gün geçiyor. Yeni daha devletlerden yok Kürdistan diyor, yok şöyle bir şey yok diyor. İlk yardıma koşan Kürdistan'dı bak. Orada haberlere veriyor. Bilmem yabancı devletin bilmem askerleri falan adını orada bile kullanmıyor. Adam sana yardıma gelmiş, adam sana seferber olmuş, adam bütün yardımını elinden gelen her şeyi göndermiş sana. Rusya'sı olsun, Amerika'sı olsun, İsrail ya din düşmanımız İsrail bile bize acıyor, bize yardıma geldi bu devlete. Bu bizim devletin yetersizliğinden kaynaklanıyor. Bu devlet daha bir en ufak bir depremde, bir doğal afette bile halkını koruyamadı.
Kim yarın? Ez bir sal ellerime sıkıntı dinle.
Yıkılan bina, kaç şehirde bina, kaç bina yıkıldı? elli bin altmış binden fazla bina yıkıldı. Adamın açıkladığı ölü sayısı bilmem kırk beş bin bilmem ne. Bunları külahlarını anlasınlar.
Dayı.
Biz çocuk değiliz. Bu yani uyan dev uyandı artık. Bizi kandıramazlar.
Erdoğan başta olduğu sürece Türkiye her zaman batacak.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bilinen bir gerçek.
Teşekkür ederim. Efendim sizin sizin adayınız kim? Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
Abi her bir şey Kurdistan.
Abi siz neler söylersiniz?
Ne söyleyeyim abi? Değişmesi lazım.
Evet. Siz?
Abi siz neler söylersiniz?
Vallahi abi e, şimdi ne demek isterim? Şimdi şöyle bir şey var. E, zaten s- ilk başta Selahattin Demirtaş o koltuğa otursaydı bizim oyumuz onaydı. Şimdi o olmadığı için onun kararına göre biz hareket edeceğiz. O oyunuzu kime ver desin de ona vereceğiz. Bu kadar.
Yani şu şu anda
O Kılıçdaroğlu'nu oyumuzu Kılıçdaroğlu'na şey vermeye böyle bir açıklama yapmıştı. Ona göre bizim oyumuz da Kılıçdaroğlu'na.
siz
Yani benim için e, Türkiye'nin geleceği önemlidir.
Cumhurbaşkanı olarak kimi görmek istiyorsunuz?
E, ben e, kesinlikle AK Parti'yi görmek istemiyorum. E, açıkça Türkiye'nin e, geleceği için kim iyiyse tabii ki ne olur. Kimi ise diyor e, AK Parti, kimi ise diyor M H P, C H P vesaire veyahut da H D P. Türkiye'nin ideolojisine göre e, kim iyiyse ona veririz. E, açıkça e, Demirtaş e, doğru e, yönetir biliyoruz. Bunu yapar, becerir biliyoruz, inanıyoruz. Bizim amacımız e, Demirtaş veyahut da C H P veyahut da AK Parti değil. Kim iyiyse.
Yani şimdi Erdoğan gitsin de kim gelirse felsefesi doğru bir felsefe mi?
Yani şu e, ekonomiye, şu e, duruma göre evet.
Yani gelen mesela değişim olduğunda bir refaha erecek miyiz? Ekonomik olarak rahatlayacak mıyız mesela? Böyle bir durum oluşacak mı?
E, buna
Bu, mesela muhalefette böyle bir şey görüyor musunuz? İstikrar görüyor musunuz?
ben e, bunu şöyle e, izah edeyim. E, eskiden e, rahmetli babamdan görüyorduk. Seçim olduğunda e, seçim e, Türkiye'de iyi gitmiyorsa, ekonomi güzel gitmiyorsa değiştirmeye karar veriyorlardı. Ki değiştirdiği zaman o partiyi gönderdikleri zaman yeni bir parti geldiği zaman ekonomi illaki düzeliyordu. Çünkü yeni gelen korkuyordu beni de gönderirler diye. Evet, AK Parti ilk zamanlarda çok iyiydi. Türkiye'de çok güzel yürüdü. Ben kendim de e, Kürdüm veyahut da Türk'üm veyahut da bilmem kimim diye demeyeyim. E, ben siyasetçi bir insan da değilim. Öyle bir e, şeyim de yok ama e, Türkiye e, Türkiye bakışına göre baktığımızda e, Türkiye halkı kaçıyor. E, Türkiye halkı değişiyor. Nasıl değişiyor, nasıl kaçıyor? Bunu da izah edeyim. Yerimize Suriyeli, yerimize Afgan, İran, e, Ukrayna, Ruslar girdiler. Türkiye'de e, kiralar e, geçen sene e, bin lirayken bu sene nasıl on bin lira oldu o daire? Bunlar e, daire sahiplerinin kabahatleri değil. Bunlar e, emlakçıların da kabahatleri değil. Çünkü yönetim yok.
Kim kime dümdüme olmuş Türkiye e, içinde. E, tabii AK Parti gitmesi gerekiyor artık. Ben oy vermedim, vermem de. E, kendim Hakkari'liyim. E, hiç verdiğim yok, vermem de ama e, AK Parti bugün bilsem Türkiye için iyi bir parti olacak ve başarılı olacak, veririm. Ama e, gitmesi gerekiyor. Artık e, kemik bıçağa dayadı, denize düşmüş yılana sor, e, sarılmış bir halk olmuşuz. Onun için e, AK Parti'nin gitmesini
Bir değişim lazım diyorsunuz.
Şimdi abi e, şimdi şöyle bir şey var.
lazım tabii.
Dur şöyle birkaç cümle. Abi siz neler söylersiniz? Size göre kimi Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek istiyorsunuz?
Aynen değişmesi lazım. Yani benim önceliğim H D P'ydi. H D P ne dese biz ona göre gidiyoruz.
H D P'de Kılıçdaroğlu'yla hareket ediyor zaten.
Yani ona göre destekleyeceğiz.
Tabii Kılıçdaroğlu diyoruz yani. Değişim şart abi.
Evet. Bir değişim lazım diyorsun.
Değişim şart yani.
Şimdi abi şöyle bir şey var. E, şimdi şimdi AK Parti'nin e, koltukta kalkması da e, başka bir partinin gelmesi ancak bu ülke bu ülkeyi kendine getirilmesi lazım.
Sözümüzü tamamlarsak hemen iki cümle.
E, bunda kaç sene lazım? En az belki bir iki sene, üç sene de geçmesi lazım. Ancak kendine gelir bu ülke.
Yani olan yine milleti, vatandaşı olur.
Tabii abi tabii.
Siz neler söylersiniz? Size göre kimler?
Valla benim herhangi bir düşüncem yok. Benim düşüncem bu parti değişecek.
Bir değişim.
Yeni bir kan lazım.
Tamam işte değişim olduktan sonra bir değişiklik olacak.
Ya şimdi AK Parti olmasa yüzde yüz Kılıçdaroğlu olacak. Kılıçdaroğlu da yönetir mi? O da soru işareti.
Yani tam Erdoğan gitsin diye sırf Erdoğan gitmesi için yani kurgu yapılırsa işte yani üç ay sonra veya altı ay sonra millet tekrar Erdoğan'ı arar duruma gelir mi yani?
İkinci bir plan da yok. İkinci bir parti yok şu an. Gelebilir. Bak ben Erdoğancı değilim.
Ya eğer ideolojik olarak sormuyorum yani vatandaş olarak
Ama Kılıçdaroğlu he. Ama bu Kılıçdaroğlu da yönetir mi o da soru işareti. Yani belki değişik bir adam olsaydı böyle Abdullah Gül gibi bir adam olsaydı belki.
yani güçlü bir muhalefet, güçlü bir lider lazım diyorsun.
Aynen. Güçlü bir isim lazım. Kılıçdaroğlu'nun yerine başka güçlü bir isim lazım.
Evet.